Herkese iyi günler. Kaya Amca kanalına hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. Size içli köfte tarifini tarif edeceğim şimdi. İçli köfte, Urfa işi, içli köfte. Evet, malzememiz kıymamız, akşam kıymamızı kavurduk. İçine ceviz, biraz baharat, salça da koyduk az bir şey. Lezzet, biz Urfalıyız ya, Şanlıurfalıyız biz. O yüzden koymak zorundayız. Evet. Şimdi arkadaşlar en başta içli köftelerimizi etle yoğuruyoruz. Yalnız yağsız et olacak. Çok güzel. İçine 1 kilo bulgura bir bardak da un koyarsanız daha güzel yapışır. Urfa işini tarif ediyorum. Anladınız mı? Etle yoğuracaksınız bunu. Çok güzel. Çiğ köfte gibi yoğurun. İçine yalnız salça fazla koymayın. Biraz pul biber koyun. Evet. Gördüğünüz gibi şekilde. Bakın söylüyorum içine. Bulgur, ince bulgur. Urfa, biz Şanlıurfa'da buna simit derler. İçine simit koyacaksınız. Yani ince bulgur. Bu yapılan çiğ köfteden daha böyle baharatçılarda ince bulgur var. Marketlerde biraz kalın oluyor. Onu yoğurmanız zor olur.
Bardak yerindeki.
Ondan sonra elinize alacaksınız güzel. Bak tepsimiz de var. Güzelce yani bunu ben 1,5-2 saat yoğurdum. Eşim de yardım etti. Fazla su almayacaksınız tabii. Bu buzdan, çiğ köfte buzdan yoğrulur ama içli köfte buzdan yoğrulmaz. Ondan sonra çok güzel yoğurdunuz mu? Kenara koyun. Elinize böyle yuvarlak yuvarlak yapın. Ben eşime yardım ediyorum şimdi evde. İçli köfteleri eşim yapıyor. Onu da yaparken onu da size göstereceğim. Evet, yine tekrardan söylediğim gibi kıymamız hazır. Cevizli kıyma olacak. Ceviz, maydanoz, ondan sonra güzel kuzu kıyması, dana kıyması karışık. Başka ne var bir tane?
Soğan.
Soğan da varmış. Evet, ben soğanı unuttum yalnız, kusura bakmayın. Evet, soğanımızı da koyuyoruz içine. Kuru soğan tabi. Bayağı yani ne kadar doğramıştır?
4 tane.
4 tane yani 750 gram da soğan doğruyoruz içine. Ondan sonra işte bu hale geliyor. Ve şimdi size açarken de onu tarif edeceğim. Bu bitmiş hali, evet. Şimdi açmasını göstereceğim. Evet. Böyle güzelce açın. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, bismillah.
Maşallah eşim Karadenizli ama Urfalılardan daha güzel yapıyor. Kusura bakmayın Urfalılar. 10 numara içli köfte yapıyor. Allah eşime nazar vermesin inşallah. Allah eşime huzur ve sağlık versin. Başımdan da eksik etmesin. Amin. Evet. Gördünüz değil mi? Bak hop hemen bir dakika sürmeden açtı hemen. Evet. Bakın görüyorsunuz kaşıkla koydu. Evet. Şimdi evet. Elini suya batırdı. Şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi şeklini veriyor. Bu şimdi yeni moda altından üstünden böyle limon gibi yapıyorlar. Biz Urfa'da genellikle yuvarlak yaparız yani. Hani yumurta gibi de değil de üzerine biraz böyle el baskısıyla beraber onu öyle yaparız.
Aya köftesi.
Efendim?
Aya köftesi.
Yani aya köftesinin şekline benziyor. Evet, gördünüz değil mi? Yaptığını gördünüz. Bakın çok güzel, bakın maşallah çatlama patlama yok. Bunu da bol yağda güzelce pişirmeniz lazım. Alın bir tane daha tarif edeyim, göstereyim size. Bakın görüyorsunuz değil mi? Elinizi en başta elinizi suya batırın, elinizin içine. Bak gördünüz mü? Elini suya batırdı. Avuç içinizin yani ıslak olması lazım. Kolay açması için. Bak sen kağıt gibi açtı maşallah. Allah nazar vermesin. Evet. Gördüğünüz gibi kıymamız da bol bol. Kendimiz yiyeceğiz arkadaşlar. Satmıyoruz. Bunu şimdi ben internette satsam arkadaşlar bunu kusura bakmayın. 300 liradan aşağı vermem. İsteyen de olursa yaparım. Çünkü dana etiyle yoğururken buna yarım kilo dana eti koyduk. O da kaç para dana eti biliyor musun? Şu anda 900 lira arkadaşlar. Yani bu bir artık zengin yemeği oldu yani. Eskiden gariban yemeğiydi. Şimdi zengin yemeği oldu. Gördünüz mü? Bakın şeklini de verdi. Bak gördünüz mü? Bak ne güzel. Bak. Maşallah ellerine kolları dert görmesin inşallah. Gördünüz değil mi? Evet. Bir taraftan da yaprak dökümünü izliyoruz. Yan tarafta. Evet, şimdi size başka bir şey daha göstereceğim. Ellerine sağlık bir tane. Hadi bakalım şimdi. Evet, hop. Evet. Burada da televizyonumuz da var. Burada da esasında bizim evlerimiz de var. Eşim bunları almış. Geceleyin bunu yaktığınız zaman çok güzel duruyor vallahi. 10 numara. Evet bakın dışarıyı göstereceğim. Dışarıda ne var gördünüz mü? Burada martıları besliyoruz. Kedileri besliyoruz. Kuşları besliyoruz. Kargaları besliyoruz. Akşamleyin eşimle bunu karşımıza alıyoruz. Arkadan ışığını yakıyorum.
Ondan sonra 10 numara süper oluyor bu. Sanki içinde insanlar varmış gibi oluyor. Şimdi namaz vakti de ezan da okunuyor. Ezan bittiği zaman namazlarımızı da kılacağız inşallah. Evet, burası da İbrahim Alaaddin Görse İlkokulu. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, YouTube'dan izlerseniz, mesaj atarsanız özellikle, yalnız dediğim gibi içli köftenin tanesi 300 lira arkadaşlar. Kusura bakmayın, özel kıyma var içinde. Ceviz var. Cevizin kilosu biliyorsunuz. Cevizin işi şu anda 600 lira. Ondan sonra kıyma da dana yoğururken dana kıyması da yoğurduk. Ondan sonra içindeki et de danayla kuzu kıyması lezzetli olsun diye. Isırdığın zaman yağlar aksın diye. Market şeyi değil yani, anladınız mı? Evet. Gördüğünüz gibi okulumuz da burada, şeyimiz de burada.
Kaya fiyatı, fiyatının şaka olduğunu söyler misin?
Evet. Şimdi geliyorum. Evet.
Fiyatının şaka olduğunu söyler misin?
Evet. Evet, tekrardan içli köfteleri gördünüz. Şimdi de kapatıyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olursanız sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalım tam buraya kadar yeter. 7 dakika oldu.